Herkese bizden günaydın, hayırlı sabahlar. Şöyle gözlük tepemde. Damla Su da böyle gözlük. Biz nereye gidiyoruz? Hemen çamaşır kalanını da asacağım da size asmadan önce bir merhaba demek istedim. Şöyle Damla Su gözlüğünü takalım. Arkadaşlar şöyle kapı, şuradan da göstereyim. Kapı, pencere her yer açık. Artık bize bahar geldi. İnşallah böyle baharın gelmesiyle beraber mutlu haberlerin de tez zamanda gelmesi dileğiyle. Bakalım bugün orucun kaçıncı günü oluyor? 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bu size pazar günü gelecek. 8 Mart'sa aşkım elleme tamam. Hah, gel böyle konuşalım. Şöyle Damla Su kahvaltısını etti. Bir de bitter çikolata yedi. Zekayı geliştiriyormuş. Şöyle önlüğü taktım mecburen. Yediği şey akıtmasın diye. Burada beni bekliyor. Çamaşır asarken birazdan konuşacağım. Arkadaşlar temiz havanın keyfini çıkarmak adına 10 Mart benim doğum günüm. Bugün ayın 8'i 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Kutlu olsun. Eşim çok izinli olamam dedi. Yarın da pazar çalışacak. Bugün öyle küçük böyle gezme gibi, kutlama gibi olacak. Hani niyetliyiz ama sıkıntı değil, önemli değil. Sadece gezme amaçlı olacak. Bir de muhteremin ismi lazım değil bir firmadan telefon almıştı. O da kaçak gelmiş yine. Bize denk geldi. Şimdi onu teslim edeceğiz. Bir de minik ailemle gurbetçi ailedeki Kübra ve Elif, onların kullandığı bir tripod var. Böyle 360 derece dönen. Gittiğimiz telefoncudan ona da bakacağız nasip olursa. Damla Su da burada. Gözlüğünü taktık, güneş gözlüğünü. Ben de güneş gözlüğünü taktım çünkü şu anda 17 derece arabanın içi ama bugün için 21 derece falan gösteriyor.
Önlükte takıyoruz arkadaşlar. Damla Su hala salyası akıyor. İster istemez daha kontrol altına alamadı. İnşallah onunla ilgili de salya çalışmaları yapıyorum. Çiğneme her şeyi var. Katı sıvı her şeyi yiyor. Ama yine de yani unutuyor mu diyeyim, nasıl bir şey. Hani bu özel çocuklara özgü bir şey. Beni özel anneler daha iyi anlar. Dünkü videomuzda kargo açılımını gördünüz. İnanın o kadar mutlu oldum ki hala her videomdan da <laughs> aklıma geldikçe bahsediyorum. Sağ olsun. Düşünmesi yeterliydi. Bizi izlemeniz yeter. Bize izleyip de destek vermeniz yeter. Biz burada mutluyuz yani böyle video çekerek YouTube'a girerek ben kendimi motive hissediyorum. Çok büyük rakamlar kazanmasak da inşallah ileride daha büyük rakamlar kazanırız. Kazandığımızın 3'te 1'i her zaman söylüyorum sokak hayvanlarına, 3'te 1'i de Damla Su'nun. Yani 3'e böldüğümde özel çocuklarımız, hayvanlarımız bir de Damla Su'ya ait olacak. Mesela 500 lira kazanıyorsam 500 liranın 150-200 lirasını mutlaka kedilerimize mama alıyoruz. Bir de biliyorsunuz her zaman söylediğim, savunduğum SMA'lı çocuklara, onlara göndermeye çalışıyoruz. Öyle arkadaşlar. Çok kazanmasak da ileride çok kazanıp da paylaşmayı öğreneceğiz inşallah. Ve babamız da geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi gezmeye gidiyoruz. Size şeyi de göstereceğiz. Bu telefon aldığımız yerin haricinde İzmir Bornova Özkanlar Pazarı, yani Sosyete Pazarı diye geçiyor. Geçen aylarda mıydı? Ben muhtemelen oradan bir tane kazak almıştım ama eve geldiğimizde denediğimizde biraz dar geldi. Ben hani unisex, erkek bayan fark etmez. Mesela muhtereme küçük gelen kazakları ben görüyorum ama bana da çok büyük geldi. Ondan hem pazarı gezelim diyoruz hem de o kazağı da değiştirelim. Bugün biraz gezi günümüz gibi olacak Allah nasip ederse. Öyle yola çıktık. Orada görüşürüz. Arkadaşlar İzmir'e geldik. Şöyle karşıda hemen bizim her zaman geldiğimiz hastane Ege Üniversitesi. Ve şurada da dikkatimi çeken çiçekler oldu. Çok güzel. Baharın gelişini İzmir Belediyemiz bu şekilde yapmış. Çok da güzel.
Şimdi ilk telefoncuya gidiyoruz. İsmini vermeyeyim, reklam olmasın ama nasıl bir kaçak telefon satabilir ben de onu anlamıyorum.
Ya kaçak olup olmadığını da bilmiyoruz da.
Hani yani neye geldi sana mesaj olarak?
İşte bilmiyorum, bakalım.
Bakalım gideceğiz.
Gidip öğreneceğiz.
Aynen. Yani isim de verip de kötülemek istemiyorum. Hani belki yanlış bir şey de yoktur. Şöyle çiçekleri göstereyim size. Allah'ım. İzmir bugün cumartesi günlerden. Güneşi gören herkes dışarı çıkmış. Akın akın yoğunluk var.
Yoğun da.
Trafik de yoğun. Yani zamanımız olsa sizi bir deniz kenarına götürdük ama bugünlük zamanımız olmayabilir. Bir de daha hava tam anlamıyla sıcak olmadığı için deniz kenarı, <laughs> deniz beni vuruyor yani çarpıyor. Hasta olurum ama size böyle ilkbaharda falan güzel manzaralı içerikler göstereceğiz Allah nasip ederse. Burası Bornova. Hatırlıyorsanız İzmir depreminde en çok hasar alan bölgelerden bir tanesiydi.
Özkanlar.
Özkanlar tarafı. Çoğu daireler yıkılmıştı. Belki hatırladınız. 2000 kaçtı? 21 miydi?
Evet.
19'da tam hatırlamıyorum. Allah daha büyük afatlardan korusun Rabbim. Şöyle merkeze doğru gökdelenlerimiz var. Biz İzmir'de yaşıyoruz diyoruz ama biz İzmir'de yaşamıyoruz. Biz köyünde yaşıyoruz. Her zaman söylüyorum.
Köyde değil ya. Önce belde.
Ha, köyde değil.
Köy değil orası. Ha, önceden belediyesi varmış. Daha sonradan Kemalpaşa'ya bağlandı.
Aynen.
Belediye iptal oldu.
Şöyle bir şey. Bir de bizim yani oturduğumuz köy diye geçiyor Armutlu Köyü. Aşırı derecede bir sanayisi var. Yani çok göç alan bir yer. Kiralar bile hani küçük bir köye göre 20 binden aşağı kira yok. Ve insaf da yok insanlarda, bilmiyorum. 20 bin, asgari ücret ne kadardı?
22 bin.
22 bin olan asgari ücrette ev sahiplerinin tamam ihtiyaçları vardır yoktur bilmiyorum ama en azından bir 15 bin yapın da insanlara da bir refah payı bırakın. Hani bizim kendi ikinci bir evimiz olsa inanın 5 yıl 10 yıl bir insandan ben kira almadan vermek isterim. O da bilmiyorum.
Kişisel düşünce.
Aynen kişisel düşünce.
Öyle arkadaşlar. Şu gökdelenlere bir gün çıkmak isterim. Çıkarsam da sizi de çıkarmak isterim. Şöyle. Eğer fırsatımız olursa böyle Türkiye dışında da sizi gezdirmek çok istiyoruz. Belki birkaç yıl sonra. Allah'ın aynen.
İmkanlar siz biraz daha iyileşince
Maddi manevi hem sağlık açısından da.
her yıl bir yeri tanıtırız inşallah.
İnşallah.
Yaz kış bizimle birlikte gezmiş olursunuz siz de.
Bakalım. Şöyle arkadaşlar gökdeleni gösteriyorum. Gösterirken muhterem U dönüşü yaptı. <laughs>
Çünkü gideceğimiz yere gelmek üzereyiz.
Bakalım. Ya biz İstanbul'a da gittik ama inanın İzmir İstanbul'dan daha masum.
Evet.
İstanbul'daki trafik bilmiyorum da Allah'ım orada nasıl yaşıyorlar.
Ben epey gittim İstanbul'a. Vallahi Allah'ın gücüne gitmesin. Konum olarak çok güzel bir yer ama yaşanacak yer olarak bir eski köprüyü düşünün, 1,5 saatte geçtik sadece bir köprüyü.
Aşırı bir göç almıştı ama İstanbul'dan izleyenler bizi hak veriyordur.
Gerisini
Ha bizim mesela İzmir'in çok yoğun da desek trafiği bu şekilde. Ha burası. Evet geldik arkadaşlar. İnşallah yer bulamazsak biz inelim mi? Arkadaşlar fiyatlara bakın. Bu bir gerçek. 184, 124 bin. Muhterem nereye gitti bakalım. Heh. Ay en istediğimden kahve makinesi 26.999. 4000, 8600. Bilgisayar fiyatlarına bakın. 74.000 maşallah. Eşim orada da onun yanına giderim. Nereye?
dışarıda müşteri hizmetler dışarıda.
Biz de gelelim mi? Alsana bunu. 89 muhterem şu fiyatları.
12 bin liraymış. Tabletmiş bunlar. Damla su pembe aşkına. Pembeler içinde. Neredeymiş ki? Burada değil muhterem.
Sağa dönün dedi, hemen orada işte.
Şurası mı acaba? Evet burası.
33 bin lira.
Neymiş markası?
Enerji.
İyi, 39 bine de var. Ana muhterem hem de LG'ymiş bu. Bunlar bak LG yazıyor. 46 TCL, Google TV hepsi var diyor. Ha şu ne?
O 219 lira.
Allah'ım. Yanında durun bakalım. Yanında durun. Bana dönün. Arkadaşlar pazara doğru giriş yapacağız şimdi nasip olursa. Telefoncuya gittik. Fake bir hesaptan gelmiş. Yani yalan olan bir şeymiş. Allah'tan. Eğer yine bir sıkıntı çıkarsa mutlaka uğrayın dedi. Çünkü daha garantisi de 1,5 yıl. 1,5 yıl oldu olmadı garantisi. Değil mi? İkinci yıla girmedi daha telefonun garantisi.
Yok.
Ha, en azından garantisi varken de çözüm olsun istedik. Sanırım aynen.
Sokakta tutamadık. İçeri burada kaldı.
Şurada yatıyorlar arkadaşlar. Sokakta nasıl yatılır ya? Şimdi bugün Cumartesi Özkanlar Pazarı'nın hem kıyafet de var hem de yiyecek maddesi de var. Ama Perşembe günü geldiğimizde sadece kıyafet oluyor. Çekebildiğim kadar çekeceğim size inşallah. İlk önce o kıyafetçiye doğru gidelim. Dörtlü 50, üçlü 50, ikili 50.
Tamam.
Çantalara baksana. Çanta çok güzelmiş. Fiyat sorsana şöyle.
Hangisi?
Ne kadar diyor?
800 diyor gene.
800 tamam. Bir alırsan 250 liraymış. Buradan gideceğiz. Çocuğu bırakıyorum ben seni. Geçebilir miyiz ablacığım? Oo. Arkadaşlar biz gezdik, geldik. Pazardan neler aldım onları göstereyim. Hem bana doğum günü hediyesi gibi oldu muhteremden. Hem de çok uygun. Şöyle söyleyeyim, dünya markaları olan, hani reklam değildir. Böyle Zara, Koton, ondan sonra büyük markaların Türkiye'de üretilen ürünün ihracattan kalan fazlalığını bu pazarda satıyorlar. Yani ürünlerin kalitesi güzel, kumaş kalitesi falan. Ben şöyle günlük kullanmaya çanta aldım. Siyah çantam vardı deri tarzında ama o biraz daha böyle özel günlerde kullanabileceğim tarzdaydı. Ama bunu günlük kullanmayı düşünüyorum. Biraz da gözü fazla olsun istedim. Hani damla suyu içine bir şeyler koymak için. Genelde hep damla suyla gezdiğimiz için. Ondan sonra neler aldık? Bunu değiştiremedik. Perşembe günü geliyormuş. Bunu 2-3 ay önce almıştık. Valla bana da olacak gibi ama yine böyle etiketle kalsın. Belki bir perşembe yine gidersek, Allah nasip ederse değiştiririz. Ondan sonra ne almışız?
Ben kendime şöyle 1, 2, 3, 4 çift şöyle çorap aldım. İnanın çorabın kalitesi şöyle fitilli tarzında. 4 tanesi 50 lira. Daha önce Damla Su'yla Muhterem'e daha çok almıştım. Daha önceki gittiğimiz dönemde. Damla Su'ya bayramlık şöyle güzel bir üst aldık. İnce, terletmeyen cinsten, pamukluymuş. 11 yaş. Bunu da 200 liraya verdiler. Ve Damla Su'ya yine bayramda ben onun altına etek de düşünüyorum ama bunu da gezmeklik şöyle pantolon, artık Damla Su büyüdü. Şöyle 300 liraya verdiler bu pantolonu da. Ondan sonra yine hem Damla Su'ya şöyle günlük bir çorap. Ben de kendime yine günlük bir çorap aldım. Çorabım geçen seneden vardı da hep altları delindi. Bunda 3 tanesi 50 liraydı. Mutfak için. Şu şekilde pembesini aldım. Bir de yeşilini aldım. Günlük kullanmaya iyi oluyor. Şöyle asıyorum ben. Günlük kullanılıyor. İyi. Bir de şu ayakkabılar normalde markasını söylemeyin. 1800-2000 lira civarıymış. İhracat fazlası yine 200 liraya aldık. Kışlık ama sonuçta kışın da kullanırız. Ondan sonra genelde bugün doğum günü çocuğu ben olduğum için biraz bana yoğunlaştık. Telefon olayını söyledim. Bir sıkıntı yokmuş. Garantisini götürmüştük. Ondan sonra şöyle yine kesinlikle reklam değildir ama şöyle markasını da göstereyim size. Şu şekilde amblemi Zara'nın. Kumaş kalitesine bayılırsınız. O kadar güzel ki yumuşacık. Hem eşofman gibi hem de günlük böyle dışarı giderken bir pantolon tarzında da giyebileceğiniz bir şekilde. Hem bu renk aldım hem de bu renk aldım. Bu renk de güzel. Bu şekilde. Birazdan deneyeceğim bakalım. Muhterem de bu rengini aldı. İnanın şöyle göstereyim. Çok da güzel. Kumaş kalitesine bayıldım. Hani salmaz, böyle daralmaz bir cinsten. Bir de muhterem kendine şöyle hırka, ilkbaharlık, sonbaharlık bir hırka aldı. Onda yine bu altlar 350 idi, 300 liraya bıraktılar. 4 takım aldığımızda normalde 1400 tutuyordu. 1200 lira indirim yaptı sağ olsun. Muhterem genelde pazarlık yapmaz ama Adam kendi şahsi indirim yapmayı tercih etti. Bu kadar alışveriş. Şimdi iftara hazırlık bir şeyler hazırlayacağım. Dünden yemeğim hazır. Mercimek çorbası da var. Tatlı yapacağım. Tatlıyı yaparsam da nasip olursa apartmana dağıtmak istiyorum. Hem ölmüşlerimizin hayrı olsun hem de Ramazan'da büyüklerimize tatlıyla anmış olalım. O şekilde. Böyle arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar. İnşallah bizi severek, beğenerek izleyen herkese sevgiler, saygılar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun. İyi seyirler şimdiden.